Arezastis Anıtı belki de Frig Vadisi'ndeki en görkemli anıtlardan bir tanesi. Şimdi gidip onu yakından inceleyelim. Gerçekten de e, güzel bir anıt. E, bu anıt önceleri bir mezar olarak düşünülüyordu. Ancak son yıllarda e, çevrede yapılan araştırmalarla bunun bir belki tapınak olması gerektiği üzerinde duruluyor. Tamamen bir e, tapınak formlu, üçgen e, alınlıklı, Friglere özgü o e, kendine ait e, akroteri var. E, ve üzerinde Frigce yazılar var. E,